Hocam bir kardeşimiz sormuş. Belediye ve vakıflarca hazırlanan iftar yemekleri zekat ve fitre yerine geçer mi?
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Zekat ve fitrenin geçerli olmasında temlik, yani bunları alabilecek kimselere mülk edindirmek şarttır. Dolayısıyla bir kimsenin sofra kurdurup fakirlere yeme serbestliği vermesi manasına gelen ibaha ile mülk edindirme meydana gelmediğinden zekat ve fitre verilmiş sayılmaz. Belediye, dernek, vakıflarca hazırlanan iftar yemekleri de aynıdır. Lakin bizzat zekat ve fitre vermekle mükellef şahıs tarafından niyet edilerek veya vekalet verilerek sayılan kuruluşlarca yapılan yemekler sefer taslarına ve benzer kaplara konulup fakirlere verilerek temlik, mülk edindirme gerçekleşecek olursa zekat ve fitre yerine geçer.